Ağır bir konudan çıktık. Şimdi başka bir konuya gireceğiz. Bu konu da Türkiye'nin, herkesin, dünyanın dertlerinden bir tanesi.
Evet. Hepimizin aslında.
Evet, sigara. Siz kullanmıyorsunuz sigara.
Sigara. Maalesef içiyorum efendim.
İçiyor musunuz? Evet. Keşke söylemeseydik televizyonda. <laughs> Gerçekten de evet. Yakamı söylesenize bana bunlar. Evet. <laughs> Bir taraftan da kendim düzeltme ekranda. Şimdi bir konuğumuz var. Sigarayı bırakma yöntemleri biliyorsunuz. Bir sürü yöntem var. Yani hani yapay sigaralardan tutun da işte bambaşka yöntemlere kadar. İşte ben bir keresinde gitmiştim çünkü sigarayı bırakmak için bir yere bayağı da para bayılmıştık.
Akupunkturdan şeye kadar, meditasyona kadar bin türlü yöntemi var.
Akupunkturdan bir sürü şey. Ama bize şey demişler, el ele tutuşun demişler. <laughs> El ele tutuşun, ne yapacağız dedim. Hep beraber benim söylediğimi tekrarlayın dedi. Ne dedim? Sigarayı bırakıyoruz. Sigarayı bırak. Bir sürü adamla ele tutuşup dedim abi ben böyle bırakılmaz yani bu. Gitti paracıklar diye. Abi bir yöntem var, çok konuşuluyor. Allen Carr yöntemi. Emre Üstünuçar geliyor alkışlarla.
Her geçen gün hayatımızdan çıkması için yasaklandığı alanlar daha da genişletilen sigara ve onu bırakma yolları. Sigara zararları gösterilerek mi bırakılır yoksa içme sebepleri bulunarak mı? 40 ülkede ortalama %62 gibi dünyanın başarı oranı en yüksek sigarayı bıraktırma yöntemi olan Allen Carr, sigarayı bırakmanın kolay yolu yönteminin uzmanı Emre Üstünuçar.
Evet, sigara tiryakileri öyle zannediyorum şu andan itibaren bizi dikkatle dinlemeye başlamışlardır. Çünkü bu yöntemin Allen Carr, önce bir Allen Carr'ı tanıyacağız da kim olduğunu.
Tamam.
Sizi de tanıyacağız bu arada Emre Bey. Fakat bu yöntemin diğer bütün yöntemlerden farklı tarafları var. Doğru mu?
Doğru.
Evet. Bütün yöntemler birbirine benziyor. Bir tek bu yöntem bütün yöntemlere benzemiyor diyebilir miyiz?
Biraz farklıyız, evet, doğru.
Peki Allen Carr kimdir ve siz niye Allen Carr'a bu kadar <laughs> sahip çıktığınızı öğrenebilir miyiz?
İzleyen sigara içenleri ekrandan kaçırmamak için zararlarını anlatmayacağım. Onları kaçırmanın en kolay yolu kaç çeşit kansere sebep olduğunu bahsetmek sigaranın.
Evet.
Bugünün konusu o değil.
Evet.
Mesela en büyük farklarımızdan bir tanesi bu.
Herkes onu biliyor zaten.
Evet.
Asla zararlarını anlatmayız.
Öyle mi?
Asla. Çünkü her sigara içen neden içmemesi gerektiğini zaten çok iyi bilir.
Evet. Bildiği halde.
Doğru. Sigaranın zararlarını en iyi bilen meslek, en çok sigara içen mesleklerden bir tanesidir. Dolayısıyla sigaranın zararlarını anlatarak insanlara neden içmemeleri gerektiğini tekrarlamak bizim inancımıza göre içenin zekasına hakaret etmektir.
Çok doğru.
Evet. Güzelmiş.
Ekranı, kanalı değiştirirler.
Biliyorum kardeşim bunları diye yani.
<laughs> Doğru.
Bunları biliyorum. Bunun dışında bana ne anlatacaksın derler. Doğru.
Allen Carr ortalama 5 pakete yakın 33 sene boyunca sigara içmiş bir tiryaki.
33 sene boyunca günde 5 paket içmiş.
Ortalama 4 ila 5 paket arası. 83, bütün 73.
Kaç yaşında öldü?
Bıraktıktan sonra bir 23 sene daha yaşadı.
Evet.
Bırakmak için her şeyi denedikten sonra bütün bu deneme yanılmalarıyla birlikte bir farkındalıkla da beraber aslında bu yöntemi kendi üzerinde deniyor. Daha sonra ortalama 90-100 adetten sıfıra düşünce bir günde çevresindeki insanlar çok şaşırıyorlar. Ne yaptığını soruyorlar ve ne yaptığını anlatıyor. Anlattığı insanların da düşündüklerinden çok daha kolay kurtulduğunu görünce adım adım 25 senedir ben dahil 10 milyondan fazla insanı kurtaran yöntem haline dönüşüyor Allen Carr yöntemi.
Siz içiyor muydunuz?
Ben geçmiş bir sigara içicisiyim. Aşağı yukarı 5 sene önce bıraktım.
Çok güzel.
Bu yöntemin seminerine katıldım İngiltere'de. Yabancı bir ülkede ana dilimde olmayan bir seminerle. Bugün dönüp bakınca da görüyorum %10-15'ini de kaçırmışım seminerin.
Evet.
Ama önemli değil, çıktığım gün biliyordum bir daha içmeyeceğimi.
Sizdeki bu zinde hava ve böyle anlatmaya meyilli bir hitabet yeteneği bu sigarayı bıraktıktan sonra üzerinize çöken bir durum mu? Ya daha önce daha böyleyken bir anda evet gerçekten de sigara falan diye bir durumunuz var. Bu
Bir de şey var. Başarmış olmanın bir
Gururu.
gurur da var, evet
güveni ve gururuyla
Gururu.
doğru.
bizleri eziyorsunuz hafif ama o <laughs>
Rica ederim. Aşk olsun. Bana rağmen bıraktım ben. Yani aslında yöntemin güzel yanlarından birkaç tanesi biraz sonra anlatacağım ama teşekkür ederim. Çok naziksin.
Rica ederiz.
Aşağı yukarı 12-13 senedir eğitimcilik yapıyorum ben. O yüzden bir parça iletişim, takım çalışması, duygusal zeka gibi konularda geçmişe yönelik çalışmaları yapma şansım olduğu için belki biraz konuşmayı seviyorum öyle.
Hı hı. Peki bir şey söyleyeceğim. Siz sigara içtiniz ve bıraktınız, bu yöntemle bıraktınız.
Doğru, bu yöntemle.
Peki sigara Allen Carr yöntemini dünyanın her tarafında sizin gibi insanlar uyguluyor, doğru mu?
Doğru, geçmiş sigara içicisi olmak bir şart.
Şart mı? Ha, onun için çünkü sigara içmemiş bir insan bu yöntemi herhalde anlatamaz yani.
Şart, şart. Bu yöntem değil, genelde sigara içmeyen insanlara sigara içen insanların yaklaşımında böyle bir bakış açıları var.
<laughs> Bir de böyle bir dertleri yok.
Hani beni anlamıyor, damdan düşmemiş ki gece yarısı saat 2'de sigara aramamış. Ya da yolda izmarit bulup yakmaya çalışmamış. Hani o kadar olmak zorunda değil belki ama en azından sigara geçmişi olmasının karşı tarafı bir parça anlamayı kolaylaştırdığını biliyoruz. Bizim Allen Carr yönteminde en büyük istediklerimizden birisi bu. Terapist olabilmek için, Allen Carr eğitmeni olabilmek için muhakkak geçmiş bir sigara içicisi olmak şart.
Şart diyorsunuz.
Şart. Ve bu yöntemle kurtulmak da şart. Başka bir yöntemle bırakmış olan birisini de genelde çok arzu etmiyoruz.
O zaman bu konudaki en başarılı insan Allen Carr diyebilir miyiz? Ona kimse öğretmeden kendi kendine, kendi üzerinden deneyip.
kendi üzerinden deneyimleyerek
33 sene boyunca hep söylediği şey şu, Anthony Hopkins bu yöntemle sigara bırakan birisi ve bu yöntemle bıraktıktan sonra şöyle bir ifadesi var. Sanki labirentin içinde kaybolmuştum yıllardır, bana çıkış yolunu gösterdi bu yöntem. Adım adım labirentin dışına çıkmama yardım etti diye. İşte sigara içmek çok buna benziyor.
ve Oscar'ı öyle aldım diye.
<laughs> Evet, gerçekten güzel de anlatmış yani. Evet. Peki Başlayalım yavaş yavaş. Ne yapacağız?
Peki, ne Mert?
Allen Carr yöntemine size geliyoruz. Geldik.
İlk etap ne?
İlk etap ne? İlk etap parayı yatırıyorsun herhalde. Onun, yani bir şey var ya. <laughs> Şaka şaka.
Biraz anlatayım yöntemi. 6 saatlik bir seminer. Asla sigaranın zararlarını anlatmıyoruz. Sigara içicisine neden içmemesi gerektiğini anlatmıyoruz. Demin de söylediğim gibi. Paketlerin üzerinde yazıyor.
İçen ve içmeyenlerin ciğer fotoğrafları gözükmüyor.
Asla, asla. Şimdi bunları anlatırsam ve bunları gösterirsem bunu gören sigara içicisinin yaşayacağı en güçlü duygu stres olur. Seyredenlere soralım. Stres yaşayan bir sigara içicisi en çok ne yapmak ister?
Sigara içmek.
Sigara içmek ister. Eğer ben bir akciğer fotoğrafı gösterirsem bırakma isteğini tetikler miyim bilmiyorum ama içme isteğini tetikleyeceğim kesin. Çünkü o endişeyi yaşadığı sırada beni de mi bu bekliyor stresini yaşadığı sırada otomatik olarak eli sigaraya gidebilir. Bununla ilgili yapılmış çok ilginç bir araştırma var İngiltere'de, Londra'da. En çok sigara içilen 5 yerden birisi dünya ünlü bir kanser kliniğinin önündeki avlu.
Hadi ya. Adam sıkıldı.
Araştırmacılar şaşırıyorlar. Burası bir kanser kliniği, bunun önünde kim sigara içer diye araştırınca şunu görüyorlar. Sigara içtiği için kansere yakalanmış tanıdıklarını ziyarete gelen insanlar çıktıkları zaman odadan o stresle yaptıkları ilk şey bir sigara yakmak.
Hasta yakınları
Hani kara mizah gibi ama öyle.
Oh iyi ki bende yok diye var belki de yani. Evet.
O yüzden zararlarını kısacası anlatmıyoruz. Hiçbir makine, araç, ilaç da kullanmıyoruz. Sigara içicisine önce çok basit ve temel bir şeyi fark ettirmeye çalışıyoruz. Neden içtiğini.
Evet.
Çünkü her sigara içicisi neden içmemesi gerektiğini çok iyi bilir. Ama neredeyse benim bugüne kadar karşılaştığım birkaç bin sigara içicisinin hiçbirisi neden içtiğini bilmiyordu. Şimdi böyle bir çubuk var.
Ve bir dakika, bu önemli bir cümle. Neden içmemesi gerektiğini hepsi biliyor.
Hepsi çok iyi bilir. Ama neden içtiğini hiçbiri bilmez.
Çünkü kansere yakalanırım, toplumda ikinci sınıf insan olurum.
Vesaire. Kaçıracaksınız insanları, <laughs> yapmayın.
Efendim? Ha tamam bahsetmiyoruz bunlardan peki.
Seyreden sigara içicileri.
Neden içmemesi, neden içtiğini bilmesini istiyorsunuz? Evet.
Doğru, çünkü bilmiyoruz.
Evet.
Neden içiyorsun diye sorduğum zaman en çok aldığım cevaplardan bir tanesi bu sigara beni rahatlatıyor. Ya da neden içiyorsun diye sorduğum zaman en çok aldığım cevaplardan bir tanesi şu sigara benim konsantrasyonuma yarıyor. Kafam durmuş gibi oluyor. Bir tane yaktığım zaman sanki tekrar beynim çalışıyor.
Evet.
Şimdi sigara diye bir çubuk var. Bu çubuğun içinde 4000 zehir var ve bu çubuğu içtikçe beyin hücrelerimizi öldürüp beynimize karbon monoksit gönderiyoruz. Dolayısıyla beyin hücrelerimizi öldürüp beynimize karbon monoksit gönderdik diye konsantrasyonumuzu arttırıyor olmamız mümkün değil. Kısacası şunun için söylüyorum. O çubuğun konsantrasyon arttırmak gibi bir becerisi yok.
Evet.
Bunu da şunun için söylüyorum. Sigara içen birisi konsantrasyonumu arttırdığı için içiyorum sanıyorsa o çubuğu neden yaktığını bilmiyor demektir.
yanılıyor.
Ama bir de arttırıyorsa ve sen bunu engelliyorsan yani.
<laughs> Hani şöyle bir iş görüşmesi düşünebiliyor musunuz?
<laughs>
İşe alım yapan adaya soruyorlar karşıda. Sigara kullanıyor musunuz? Aday diyor ki gururla hayır kullanmıyorum.
Ya hay Allah, yani o kadar uygundunuz ki bu pozisyona ama bu pozisyon yüksek konsantrasyon gerektirir. Biz bu pozisyonu sigara içenlere ayırdık. Hani sigara
Evet. Mantık olarak hiç mantıklı.
Sonraki etapları ne?
dolayısıyla öncelikle neden içtiğini fark ediyor ve pek çok yanlış inanca sahibiz. Sigarayı bırakmamızı zorlaştıran şeylerden bir tanesi de bu yanlış inanç. Örneğin sigara içenlerin büyük çoğunluğu bunun bir tercih olduğunu sanır. Derler ki bütün zararlarını biliyorum, bütün dezavantajlarını biliyorum ama benim hayatım benim tercihim.
Hı.
Doğru, senin hayatın da senin tercihin değil. Sigara içmek bir tercih değildir. Şunun için söylüyorum, sigara içmeyi tercih ettiğimiz için içmeyiz. İçmemeyi seçemediğimiz için içeriz.
Hı hı.
Bir zaaf.
Kafamı karıştırıyorum.
Yok kafa benim, ben anladım yani.
Bu bir zaaf cümlesi.
<laughs> Ya anla, özümsemeye çalışıyor bir şey, evet.
Peki.
Bir zaaf cümlesi bu.
Yani şöyle, aslında içmeyi seçtiğimiz için içmiyoruz. İçmediğimiz zaman ortaya çıkan mutsuzluğu bitirmek için içiyoruz. Bir bakıma içmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Yoksa hiç kimse kendini yavaş yavaş öldürmeyi seçmez. Ama içmediğim zaman ortaya bir sıkıntı çıkıyor. Bu sıkıntı halini sevmiyorum. Zannediyorum ki bu sıkıntı halini bitirecek şey bir sonraki çubuk.
Ve her iki çubuk arasında bir sıkıntı yaşıyor.
Bir sıkıntı yaşıyorum. Şimdi şunu fark etmiyorum. İki çubuk arasında yaşadığım sıkıntının sebebi bir önceki söndürdüğüm çubuk.
Evet.
Dolayısıyla şu an yaşadığım sıkıntıyı bitirecek son şey bir sonraki çubuk.
Bir sonrakini yak.
Peki sonra?
Ha, evet. Evet.
<laughs> 6
Evet. Evet. Evet.
Sonra
O da <laughs> hızlı hızlı, evet.
saati ileri, hızlı ileri alıyoruz.
6 saati kısaltılmışlar atıyor, evet.
hızlandırmak zorundayız.
Bu şekilde bu yanlış inançlardan kurtulmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Bu ve bunun gibi.
Bu ve bunun gibi el alışkanlığım var zannediyoruz gibi.
İşte sosyalleşme bilmem ne falan falan falan.
Bahaneler ya. Bahaneler. Aslında en büyük sıkıntı herhalde sigarayı neden bırakmadığının bahaneleri, değil mi?
Tabii tabii.
Doğru mu?
Doğru, bunların hepsi bahane ama gerçek gibi yaşıyoruz bunları. Haksız değiller. Yani bu bahaneleri gerçek gibi yaşamakta haklılar. Biraz sonra anlatacağım sebebini. Çünkü gerçekten çok sinsi bir tuzak. O kadar kandırmaya yönelik bir tuzak ki çok karışık bir tuzak.
Her bağımlılık öyle değil midir?
Bağımlılıkların çoğu böyle, doğru ama bağımlılıklardaki...
Yani alkol, tehlikeli maddeler, içki, her bağımlılık dibinde böyle bir şeyi tabii
Doğru, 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 doğru. Karışık bir tuzak. Da kişiyi bağımlı tutan şey madde değil. O maddenin ne işe yaradığına dair yanlış inançlar. Şimdi ben buna bağımlıysam beni buna bağımlı tutan şey aslında bu madde değil. Bu maddeye de bir bağımlılığım var ama o bağımlılık kısmı %5, %10. Beni asıl bağımlı tutan şey bu maddenin benim için neler yaptığına inanmam.
psikoloji.
Ha.
Ne yaptığını zannetmem. Şimdi bu madde benim stresime iyi geliyor zannediyorsam, stresli her anımda elim bu maddeye gidiyor. Çünkü zannediyorum ki bu madde o sırada bana baston, destek oluyor.
Halbuki o madde onu yapmıyor. İşte seminerde adım adım yaptığımız şey, bütün bu yanlış inançları yıkmak zorundayız. Ve sigara ile ilgili yaratılmış bu illüzyon dünyayı, bu gerçek olmayan dünyayı yıkıp o çubuğun ne olduğunu gerçek yüzüyle görmesini sağlamak zorundayım gibi.
Kral çıplak diyorsun aslında yani. Evet.
Şimdi geldikleri zaman <clears throat> bırakmaktan korkarlar. Çok da doğaldır. Ben de giderken öyle korkuyordum. Çünkü ikiye bölünürüz. Bir tarafımız der ki bırak şunu. Bir tarafımız da der ki sakın bırakma onu.
Evet.
Geldikleri zaman dolayısıyla böyle bir endişe yaşarlar. Ya bırakırsam?
Peki başlama riski?
Tekrar başlama riski. İlk 6 saatlik seminerden çıktıktan sonra insanların bir kısmı bırakmış olur ama çok doğaldır ki tekrar içmeye başlayabilirler. Bir saat sonra olabilir, 3 gün sonra olabilir, bir ay sonra olabilir.
3 yıl sonra olabilir.
Ama şunu bilmelerini isterim. Nikotin bağımlılığı denen şey ortalama 72 saat, 3 gün kadar sürer. Bu şu demektir. Eğer birisi 3-4 günden daha uzun süre, bir hafta sonra, bir ay sonra, bir yıl sonra başlıyorsa tekrar, tekrar başlıyor olmasının sebebi madde bağımlılığı kısmı, yani nikotinle ilgili değildir.
Değil.
Değildir.
Hatta daha ilginç bir şey söyleyeyim. İçmeye devam eden, sigara içen insanların içmedikleri anlarda yaşadıkları sıkıntının sebebi de nikotinle ilgili değildir.
Tam anlayamadım.
Bir daha basit şöyle, diyelim akşam saat 7 evde oturuyorum, gazetemi okuyorum ve sigaramı içiyorum.
Evet. Evet.
Birdenbire aklıma bir şey geliyor. Ya pakette kaç tane kalmış? Paketi açıp bakıyorum ki ağzımda tuttuğum çubuk son çubuk. Pakette başka yok. Birdenbire bir panik, bir endişe, eyvah nereden bulacağım? Gece açık benzinci mi arayacağım? Böyle bir sıkıntı başlar. Kalp hızlanmaya başlar. Elini uzatsa titrediğini görürsünüz.
Bu aşk gibi bir şey bu ya. Bu nasıl bir şey?
Şimdi
Kalp hızlanıyor.
Her bağımlı yedeğiyle yaşar ama.
bak şimdi şunu görmenizi istiyorum bunu söylerken. O sırada yaşadığı bu fizyolojik ortaya çıkan sonuçların sebebi nikotin eksikliği değildir. Olamaz. Çünkü ağzımda çok var.
Hı.
Yani şu anda vücuduma nikotin verirken bile eğer bu titremeyi ya da kalp hızlanması gibi fizyolojik sonuçları yaşıyorsam ortaya
Bunu düşünüyorsun.
2 saat sonra olabilecekleri hesap edip
çıkan bravo, bu paniği yaratan hesaptır. Zihinsel bir düşünce şeklidir. Nikotin eksikliği değildir. Asıl sorun vücudun nikotin eksikliğiyle ilgili değildir. Asıl sorun o yanlış bakış.
yoksunluk krizinde yaşayacaklarıdır.
Yoksunluk krizini gözünüzde hiç büyütmeyin. Bir ağrı sancısızı değil. Nikotin yeryüzünün en pis zehirlerinden bir tanesi. Bir tek dal sigaranın içindeki çubuğu damarınıza alsanız anında öldürür. Böyle kötü bir yanı var. Ama yine kötü, iyi bir yanı var. Almadığınız anlarda maddeyi vücudunuza yaşadığınız şey şu.
Canım sigara istiyor. Böyle keyifsiz bir boşluk duygusu.
Yo, olmuyor da bazen.
Huzursuz bir güven en fazla. Oluyorsa da bu oluyor. Bir ağrı sancısızı değil.
Yani ben 3 kere sigara bırakmış insanım. 6 ay, 8 ay falan. Oralarda da öyle bir şey yok.
Yok.
Sen bir kalkan koydun zaten yani hani değil mi? Evet.
<laughs> Hayır, bıraktığında bırakıyorsun.
<laughs> Sigara içeride böyle bir kalkan var yani. Evet.
Yok yok yok, hayır.
Ha?
Bıraktığında bırakıyorsun yani.
Şimdi doğru. Biraz da aslında da o irade kısmıyla isterseniz ilgili konuşalım. Hani dediniz ya Allen Carr yönteminin farkları var nedir diye.
Hı hı.
Bir diğer farkı sigara içen insanların irade gücüne dayanarak bırakmalarını istemiyoruz. Yani eğer sigarayı bırakmak için irade gücünüzü kullanmaya çalışırsanız, ben bunu irade gücüyle bırakacağım derseniz, sıkıntının asılını bu yapar.
Hmm. Bu da sıkıntı yapar.
Sigarayı bırakmayı zorlaştıran şey irade gücüyle bırakmaya çalışmaktır. Ne demek istiyorum? Eğer irade gücüyle bırakmaya çalışıyorsanız hala içme isteğim var ama içmemek için direniyorum demektir.
<laughs> Büyük sıkıntı. Daha çok içer insan yapar.
Doğru.
Yani. Bir anda lastiği girip girip bırakmak gibi yani.
Ya
Aynen onu
Evet.
her başladığında zaten bıraktığın noktadaki
oluyor.
Evet.
dozla başlıyor. Öyle de bir şey vardır ya.
Aynen o oluyor.
Ya şu mantık nasıl bir mantık yani size <laughs> şey yapamayacağım. Başka bir mantıkla da bir şey sormak istiyorum da. Benim bir arkadaşın annesi diye hani böyle
Komşumuzun.
bırakıyorum komşumuzun hep örnekle. Bırakıyorum diye yapmamış da demiş ki ben demiş bir gün yeniden başlıyorum demiş, ara veriyorum demiş. Bu doğru mudur?
Hı hı.
Yani böyle bir şeyle bırakılabilir mi? <laughs> Siz gerçi hayır dersiniz buna ama yani.
Tabii ki ya.
Yo şöyle, bırakacağım ve bir daha hayatımın sonuna kadar o olmayacak baskısını üzerinden almak için kullanılan bir taktik gibi görüyorum bunu.
Evet öyle zaten.
Şimdi bu taktiğe başvurmasının sebebi şu. <laughs> O çubuk benim arkadaşım, dostum, sevgilim, seyim zannediyorsam, yani o çubuk bana belli anlarda keyif veriyor, belli anlarda da stresime yardım ediyor sanıyorsam, böyle bir çubuğu bırakmaktan doğal olarak korkarım. Öyle bir çubuğum var sanıyorum ki strese iyi geliyor, konsantrasyon arttırıyor, rahatlatıyor, keyfe keyif katıyor, can sıkıntısına birebir. Böyle bir şeyi bırakıp kim mutlu olur? Hiç kimse.
Evet doğru öyle düşünüyorsan.
O yüzden böyle bir şey bulursanız sakın bırakmayın.
<laughs> Peki.
Ama sigara o değil.
Üstelik bunu bugün Dünya Sigara Bırakma Günü.
Ama sigara o değil.
Evet bugün Dünya Sigara Bırakma Günü ama böyle 2 gün daha var. Ha, dünyada 3 kere var bugünden.
Birkaç gün var böyle.
Demek nasıl bir aletse bu sigara yani 3 kere
Şubat'ta var.
Şubat'ta var.
de gün koyuyorlar sana şey.
Bir de Eylül'de mi öyle bir şey?
Mayıs'ta var.
Mayıs'ta var.
Peki son 3 dakikaya girdik de çok hızlı bir şey daha var herhalde sigarayı bırakma ile ilgili.
Öyle mi? Peki.
Siz ona da çok mantıklı bir açıklama getiriyorsunuz. Kahvenin yanında sigara istemesi, işin Çok sıkıntılıydı, orada bir sigara istemesi. Çok güzel bir yemekten kalktım, orada bir sigara istemek falan. Bütün bunlar da aslında birbirleriyle çok alakalı şeyler değil, değil mi? Yemek yemek yani.
Doğru.
Evet.
Çok basitçe bir ipucu olsun. Sigarayı kolay bırakabilmek için sigarayı ve hayatı ayrı görmeyi öğrenmek gerekir tekrar. Ne demek istiyorum?
O çağrışım zincirini mi kırmamız lazım?
Kırmak gerekir. Onu kırmanın yolu da
Bak, yaklaşıyorum bu meseleye.
Evet. Vallahi tabii yaklaşıyorsun, evet.
az kaldı. Onu kırmanın yolu da o durumdan uzak durmak değil. Örnek, sigarayı bıraktım, çay içersem aklıma gelir korkusuyla insanlar çay içmez. Yapılabilecek en büyük hata budur. Çünkü çay sigara bağlantısını kırmanın en basit yolu üstüne gidip o durumu mümkün olduğunca çok sigarasız yapmaktır.
Ha öyle mi?
Doğru.
Üstüne.
Onları, o bağlantıyı kırabilmeniz için onun üstüne gidip onu...
Yani şunu diyeceğiz. Çay çaydır abi.
Doğru.
Dünyada bu sigarayla içilir diye bulunmuş bir şey değildir yani. Değil. Yemek de yemektir. Yani hani yersin ve kalkarsın. Yemekten sonra her seferinde kolunu böyle yapmıyorsan sigara da içmemelisin yani, değil mi? Böyle alakasız hareketler bunlar.
Özel sigara diye saydıklarınızdır bunlar.
Ha, evet.
Özel sigaralara bakarsanız özel olan şey o an yapılandır. O an yakılan çubuk değil. Yemek yediğim için, çay içtiğim için, sohbet ettiğim için özel bir an yaşanıyordur.
Yemek özeldir.
O an yakılan çubuk zannedilir ki o anı özel yapan şey o çubuk
Taçlandıracak sanırım.
Evet.
zannedilir. Bu dönem 20 Kasım sigara bırakma dönemi olduğu için hep kampanyalar yapılır bu dönemde ama hep anti kampanyalar. Sigara içicisine hiç de hak etmediği ikinci sınıf insan muamelesi.
Yani o paketlerin üzerindeki bizi aşağılayan o cümlelerin etkisi var mı sizce azaltmada?
İstatistiki olarak azalttığını söylüyorlar.
Öleceksin, kötü bir şey yapıyorsun.
Hamilesin falan diye öyle bir şey.
<laughs>
<laughs>
Ya istatistiki olarak azalttığını söylüyorlar ama ben bugüne kadar orada o yazdığı için onu alıp sonra o yazıyı görüp geri koyan bir sigara içicisiyle karşılaşmadım. Belki içmeyi özendirmeye yarayabiliyor.
Peki 19 Mayıs'tan bu tarafa bir eksilme olmuş mudur sizce?
İstatistikler öyle diyor. Yasakları hiç tartışmıyorum bile.
Bu olumlu bir şey.
Yasak